on dokuz yaşına girdiğinde N B A'desin ve bol bol boş vaktin var. İstediğin her şeyi yapabilirsin.
Şakacı olmakla çok ileri gitmek arasında ince bir çizgi vardır. Ben her zaman o çizgideydim. Orası tehlikeli.
Bana Gil'in soytarılıklarına kanma dediler ama benimle uğraşıyordu. Öyle aşırıya kaçamazsın. Sen kavgadan bahsediyorsun, ben silahtan.
Bence o gün verdiğimiz kararlar onun hayatını mahvetti.
Soyunma odasına gittiğimde sandalyemde silahlar vardı.
Beni vuracağını söylemiştin ya, al işte al sana silah getirdim. Dedi ki seninki ne alaka, benimki var.
Millet çığlık atıyor, kaçışıyordu.
Soyunma odasında yaşanan durum onu hiç beklemediği ya da istemediği bir yola soktu.
Atlanta polisi eski Wizards oyuncusu Javaris Crittenton için yakalama emri çıkarttı.
Bildiğim tek şey dürüst olmak. Yani yalanı dolanı bırakın.